Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'dan Esselamu Aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli insanlar, kıymetli Müslümanlar inşallah. 200 kilometre özellikle elhamdülillah devam ediyoruz. Bugün su kuyusu açıyoruz, su kuyusu açacağız inşallah. Rabbim dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Afrika'dan, Tanzanya'dan Türkiye'ye selam olsun inşallah. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ederiz inşallah. Şükürler tüm hayır sahiplerimiz, İş Gönder Su Kuyusu. Allah razı olsun, Allah kabul eylesin inşallah. Yüce Rabbim açılan bu su kuyusunu hayırlı mübarek eyle ya Rabbi. Amin. Ölmüşlerine rahmet eyle ya Rabbi. Amin. Darlık sıkıntı gösterme, evlatlarını, zürriyetini ikram eyle ya Rabbi inşallah. Allah razı olsun inşallah. Dünyanın en fakir ülkelerinden mazlumların diyarı olan Afrika, Tanzanya'dan Türkiye'ye selam olsun inşallah. Kilometrelerce ötelerden su olmayan ve gittiler ve şu an bizim su kuyusu açışından haberlerek inşallah. Allah razı olsun. Bir su kuyusu kavuşturduk Allah'ın izniyle. Rabbim dergah izzetinde kabul eyle inşallah. Allah razı olsun. Kardeşim hadi gel ya, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu isimleri Şehit Beyaz Az Çavuş Mehmet Ali Horoz Hayır Su Kuyusu. Bismillahirrahmanirrahim. Şifazan, Şifa
Zani.
Zane, Şifa Kadamiya katkıda bulunanlar. ŞİFAzane, Şifa Kadamiya Aynurullah ailesi, Allah razı olsun. Şen ailesi, Karakaş ailesi, Emine Azra Aydın Mumcuoğlu ailesi, Havva Türpan Gönül Yıldız ve ailesi, Afrika Tanzanya'dan selamlar. Allah razı olsun. Bir su kuyusu kavuşturduk inşallah. Rabbim bu sadaka cariye kabul ve makbul eylesin inşallah. Allah razı olsun. Allah kabul eylesin inşallah. Afrika'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.